Pamuk şeker kalbisi. <laughs> Eyeliner'ın eşit değil. Nasıl ya? Çok benziyorlar ama. Şu birazcık daha uzun değil mi? Heh. Moralimi bozdun. <laughs> Yaşasın, teşekkür ederim. Hediyeciniz teşekkürler. Ben size şimdi birisini göstereceğim. Evet, dün keyifsizdim. Birisini göstereceğim. Bir de sanki bu ara keşfetimi mini minnacık kapatmışlar gibi geldi bana. Mini minnacık keşfetimle mi uğraşıyorlar acaba bilmiyorum. Yaşasın, teşekkürler. Özgür ne diye kaydettin? Uzun makarnam aşkım diye kaydettim. Keşke sizin de hepinizi telefonuma kaydedebilseydim. Bugün ne YouTube videosu çeksem? Bizi bırakmazsın ki. Asla. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu ara şey görüyorum. Beni çok e, TikTok'un diğer erkekleriyle şiplemişsiniz. Ve böyle sayfalar açmışsınız. Dubai'den izliyorum seni. Selam Dubai'ye. Ee, TikTok'un böyle başka fenomen erkekleriyle beni şipleyip böyle sayfalar açtığınızı görüyorum. Bu aralar çok fazla görüyorum bunu. Ağlayışım bile tatlı yazıyor birisi. <laughs> Samet teşekkür ederim. Arkadaşlar yapmayın. Birkaç tane TikTok fenomeniyle şiplediğinizi ve böyle sayfalar açtığınızı gördüm. Yapmayın lütfen, tamam mı? En iyi yedi olmuşum, yaşasın. Emin gelince ben. <laughs> Cookie nasıl oldu? İyileşti. Şu an çok iyi. Size göstereyim mi? Size göstereyim mi? Göstereyim hadi bakın. Gel. Gel. Uyuşun da büyüşün ninni. Kocaman kedi olsun ninni. Uyusun da büyüsün miyavlasın. Uyusun da büyüsün miyav miyav yapsın. Tatlı kedi. Ya ağzımda ruj varken çok öpmek istemiyorum. Çünkü bu kedi kendini yalayarak temizliyor ya. Rujlu yerleri de yalar, kimyasal yer. Sonra hasta olur diye onu öpmek istemiyorum ağzımda ruj varken. Abla bana küfretmeye ve hesabımı kapatmaya çalışıyorlar. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Tabii ki bunlar olacak. Hesabınızla uğraşacaklar, sizle uğraşacaklar, küfür edecekler, böyle şeyler olacak. Ama şunu bilin. Asla pes etmeyin. Ben çünkü her zaman yanınızda olacağım ve size destek olacağım. Gerektiğinde hesaplarınızı kurtarıyorum. Gerektiğinde yorumlar attırıyorum. Cupcake var olsun. Teşekkür ederim. Hesaplarınızı kurtarmak için zaten elimizden geleni yapıyoruz. Aa, kim eksik diyordum. Mavi Bere eksikmiş. Hoş geldin Mavi Bere. Ama asla pes etme. Seni böyle yıkmaya çalışacaklar. Gerçek hayatında da arka, belki arkadaşların yapacak sana bunu. Belki çok sevdiğin insanlar seni böyle yıkmaya çalışacaklar. Muallam da gelmiş. Hoş geldin Mualla. Bugün herkes burada.
Seni yıkmaya çalışacaklar, küfür edecekler, linçleyecekler, üzecekler, ağlatacaklar. Ama bunlar seni hiçbir zaman üzmesin ve pes etmene sebep olmasın. Bunlar hep seni daha ileriye gitmen için, daha da hırslanman için, daha hızlı koşabilmen için sana verilen bir bence güzel bir şey bunlar aslında. Nasıl güzel bir şey biliyor musunuz? Birileri sizi yıkmaya çalıştıkça siz hırslanıyorsunuz. Normalde belki hırslanmayacaksınız. Mavere teşekkür ederim ayıcık için. Normalde belki dümdüz gideceksiniz, anladınız mı? Dümdüz gideceksiniz. Ama birileri size böyle bulaşınca siz ne yapıyorsunuz? Daha hızlı gidiyorsunuz. Yani size yapılan aslında olumsuz şeyler, kötü yorumlar, linçler sizi daha da hırslandırarak hızlıca zirveye ulaştırabilir. O yüzden size yapılan, e, bu tarz şeyleri biraz fırsata dönüştürmeyi bilin. Şöyle düşünün, benzin alıyormuş gibi düşünün. Ve daha ileriye devam edin. Tamam mı? Ya böyle şeyler sizi hırslandırsın. Asla pes etmeyin ve eskisinden daha güçlü bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Duydunuz mu beni? Sana küfür edenler varsa bil ki ailen büyük olduğu için. Biliyorum, evet, ben de bu aralar çok fazla linçleniyorum. Ya olur olmadık her şeyden linçleniyorum. Durmuşum böyle, şarkı söylüyorum. Böyle video attım. Altına yazmışlar ki tatlı olma çabaları. Çıldırdım. Ama tabii ki o kötü yorumların altına siz o kadar güzel şeyler yazmışsınız ki. En iyi beş oldum. Siz o kadar güzel şeyler yazmışsınız ki. Ya kız yattığı yerden bile sizi kudurtmuş yazmışsınız. Mesela öyle, çünkü böyle duruyorum. Altına tatlı olma çabası demişler. Kız ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Kız sadece durmuş böyle. Niye bu kadar kudurmuşsunuz falan filan yazıyorlar. Bana birisi bir şey yazınca siz o kadar güzel ağzısının payını veriyorsunuz ki. Sonra ben diyorum ki bunlar iyi ki, iyi ki benim ailem olmuş. Üstümdekini nereden aldım? Trendyol'dan aldım. Sevdiniz mi? Güzel mi? Seroş, kıskanıyorlar seni. Evet. Onlara boks yapın. Samet, teşekkür ederim. Biz arkandayız. Merak etme. Şu konuyu da söylemek istiyorum. Geçenki bir kız vardı ya, hesap kapanma muhabbeti. Ee, bu kızla konuştuk. Başka birilerinden şüpheleniyormuş. Benden de özür diledi. O an olayın şokuyla sensindir falan diye düşündüm dedi. Benden de özür diledi. Biz de seviyormuş zaten. Bir problem yokmuş. Ben de tamam dedim. Trendyol'dan aldım. Trendyol. Bir tane daha aldım buna benzer bir şey. Yarın da onu giyeyim, yarın da onu görün. Yani o olay da öyle kapandı.
Seroş çok tatlısın. Teşekkürler. Ya beşte ne yapacağım biliyor musunuz? Size mozaik pasta yapacağım. Her gün yemek yayını yapıyorum. Ama şunu merak ediyorum. Acaba Ramazan'dan sonra Can şarkı açsana. Bedeni ne? Small. Small bedenisi.
Yarın son zaten Ramazan.
Bayram ne çabuk geldi. Masum kızım. Sizi yerim. Adanaları gördün mü keşfette? Görmedim. Dik dur. Power teşekkür ederim. Teşekkürler. Sana da böyle bir şey. <laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Göz rengim ve saç rengimle uyumlu. Pembe ve yeşil. Can var yanımda. Üstümle uyumlu. Hasan teşekkür ederim. En iyi beş oldum. Oha. En iyi üç falan olur muyum? En iyi bir falan olur muyum acaba? Peki hayatımda yok. Bir şey söyleyeceğim ben size. Murat teşekkür ederim. Can benim kardeşim. Arkadaşlar ağlamadım. Bir ilaç içtim. Aç karnına içmemem gereken bir ilaçmış. İlaç içtikten sonra mideme dokundu. Birazcık böyle kusmak zorunda kaldım. Biliyorsunuz ki çok kötü bir durum o durum. Yani insan bu nasıl kadar tatlı olabilir? O yüzden gözlerim falan doldu. Gözlerimden yaş geldi zaten. Yayın açmadan bir dakika önce. Hmm. Hayır arkadaşlar, biz konuştuk o kızla. Ee, benden şüphelenmişti ya başta. Ondan sonra ben olayın şokuyla ne yapacağımı bilemedim dedi. Yanlış anlamışım dedi. Kusura bakma dedi. Özür diledi kız benden. Sevgilisiyle de kız aramızda bir problem yok. Çünkü yani benim yapmadığımı biliyorlar ve bana ayıp ettiklerinin farkındalar. Ve orta yolu bulduk Yaren'le. O diğer kız var ya pembe saçlı. Onunla orta yolu bulduk. Yani bir şey demenize gerek yok ona artık. Daha